De baktığınızda dolar kuru, DXY'nin etkisi vesaire zaten 17 liranın altında dolar tutulmaya çalışıldı. 16.80 zaten majör bir destek, yön yukarı. Orada da söyledim. Yani bu 17 liranın altında doları tutmak için yapılan müdahalenin bedeli nereden baksan en az 1 milyar dolar. Şimdi onun da üstüne çıktı. Biz bunları görüyorsak söylemeyelim. Evet. Euro Avrupa Birliği Merkez Bankası bu ay görece 0.25 minimumda arttıracağı faizi şu an itibariyle fiyatlamaya başlamıştır. Euro dolar paritesinde 1.02'li rakamların bir miktar üstüne çıkış vardır. Euro dolarla beraber el ele yürüyecektir. Amerikan dolar endeksinde 107 rakamlarını beklemiyorum. Bugün Birleşik Devletler'de FED başkanlarından bir tanesi. Bir ben başkan olamadım. Herkes başkan oldu. Konuşma yapacak. Yapacağı <clears throat> konuşmanın piyasa üstünde aşırı derecede negatif bir etkisi olmayacağını öngörüyorum. Dolayısıyla dolar TL ve gram altında, gram gümüşte kademeli bir şekilde yükselişlerin devam etmesinin büyük resimde zaten 22 liraya doğru gidiyor. Buna bağlı olarak gram gümüşte yüksek rakamlar, gram altında yüksek rakamlar. Ons tarafına geldiğimizde 52 hafta ortalamanın altına sarkıtıldı dün ons gümüş. Fakat o rakamın şu anda tekrar üstüne çıktı. Ben ons gümüşten en ufak tereddütü olmayan bir insanım. 20 doların altındaki tüm rakamların her halükarda geri geleceğini, 13 dolar, 15 dolar, 17 dolar, 18 dolar rakamlarının bana göre yalan olduğu ekran satışlarıyla gerçekleştirildiğini öngörüyorum. Uluslararası piyasalarda çok ciddi bir enerji emtia krizi bekliyorum. Gıda tarafında çok yüksek rakamlar bekliyorum ve ben bunları üzülerek söylüyorum. Bunu büyük oranda da savaşa bağlıyorum. Birleşik Devletler'in yapmaya çalışmış olduğu her müdahalenin ons tarafında altın ve gümüşü ve kıymetli metalleri aşağı baskılamak, gıda tarafında buğday fiyatlarını aşağı baskılamak olduğunu iyi biliyorum. Fakat ekran satış fiyatları ve fiziki fiyatlar arasındaki makasın da son derece astronomik seviyelerde açıldığını da izliyor ve görüyorum. Buna bağlı olarak Havaların sonbahara dönmesi 1-2 ay içerisinde yaz döngüsünden artık sonbahar, kış. Bakın sonbaharın ortalarında dünyada ciddi bir enerji krizi, akaryakıt krizi, dizel krizi, buğday krizi, gıda krizi. Bunları faizleri arttırarak düşüremezsin. Çünkü dünyada belli sayıda insan topluluğu var. Ve bu insan topluluğunun belli oranda gıdayı tüketmesi elzemdir. FED Başkanı kendisi de söylemişti. Gıda tarafında biz herhangi bir değişiklik yapamayız. Joe Biden ne dedi? Akaryakıt fiyatlarını düşürün. Bakın sermaye kontrolünün ayak sesi. Müdahale. Jeff Bezos'un verdiği cevap da son derece mantıklı. Netflix vazgeçilmezimiz söyledik. Sonuç olarak makro ve mikro ölçekte bir analiz yapmaya çalıştım. Teknik olarak beklemiş olduğum rakamları söyledim. Ons altında 1600-1650 dolar rakamları, ons gümüşte 16 dolar, 18 dolar, 17 dolarlı rakamlar bana göre kesinlikle ekranda bile görünmeyecektir. Büyük bir kaosa neden olur. Ons tarafında bu dediğim emtia tarafındaki sıkıntıların artması, havaların artık sonbahara doğru dönmesi yaşadığımız kuzey yarımkürede kısa vadede etkileri ağır olacak. Ons altın tarafında zaten zerre tereddütünüz olmasın. Merkez bankaları alıyor. Ons gümüşte keza aynı şekilde merkez bankaları alıyor. Dolayısıyla bizim dememizle olmuyor. Biz sadece öngörebiliriz. Evet, dolarda ne demiştik? Bugün 18.60, 18.70 olmaması için yapılması gereken bir müdahaleydi. Dolar TL'nin yönü yukarıdır. Artış hızını yavaşlatmak için yapılmış bir müdahaleydi. Kur korumalılar belli oranda tatmin edilmeliydi. Temmuz dönemine girdik. Temmuz'un ilk iki haftası kur korumalılarda en yüksek girişin yapıldığı dönemdi. 3 aylık vadeyle alakalı. Söyleyeceklerim bunlar. Dün söylediğim kelimeleri size tekrar hatırlatayım. Panik yapmayın. Panik satışı yapmayın. Gelişmeleri doğru okumaya çalışın. Siz bir trader değilsiniz. Orta ve uzun vadeli yatırımcısınız. Arkadaşlar söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Ayrıca lütfen bu bayramı olabildiğince iyi geçirmeye çalışın. Çünkü bayramdan sonra bizi gerçekten çok zor günler bekliyor. Görüşmek dileğiyle.